Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Serhat. Arkadaşlar bugün yepyeni bir Zula videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar saçımı kestim. Ulan saç da çok tuhaf olmuş. Şimdi kamerada bakıyorum. Vallahi komedi gibi saçım olmuş ya. Neyse. Arkadaşlar bugün sizlere yeni Zula klanımızı tanıtacağım. Arkadaşlar <clears throat> klanımızın sırası üç. Şöyle göstereyim. Blue Whiskey, e, Whiskey Blue adlı bir klan arkadaşlar. Bu klana Baki ortak oldu. Can abi diye bir abimiz var. Sağ olsun Baki ile konuştuk. Ee, Baki bir miktar ücret verdi ve şu anda bu klana ortak olduk arkadaşlar. Klanın sırası, sırası şu anda üç. Ben şöyle kameramı altı alayım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Klanımızın sırası şu anda üç. Ee, güzel bir klan. Gayet kaliteli, gayet güzel insanlar var klanda. Herkese çok terbiyeli, çok saygılı bir ee, klan. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi bundan sonra bu Evet arkadaşlar yani şimdi bundan sonra bu klanda neler yapacağız, ne gibi adımları izleyeceğiz sizlere anlatacağım. Şimdi hemen böyle bir herkese ek gireyim, bir konuşalım bakalım sizlerle beraber. Evet arkadaşlar şimdi tam da buldum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir açıklama yapayım sizlere kısaca. Arkadaşlar bizim bu klan alma sebebimiz, Baki'nin bu klana ortak olma sebebi ilk başta şu. Hani Zula kitlesinde biraz daha tanınmak, hani biraz daha ortam çevre yapmak arkadaşlar. İlk baştaki amacımız buydu. Klanın da ortamı vesaire her şey çok güzel bir klan. Herkese çok terbiyeli e, insan. Gerçekten bu klandaki insanlarla da az çok tanıştık. Hani hiç küfür vesaire C T L falan basmayan da bir klan. Hani gördük. Klandaki herkes gayet saygılıydı. Hani dedik biz de bir klan almayı planlıyorduk böyle ilk yüzde. Hani üçüncü sırada klana ortak olmak gerçekten zor bir şey. Biz öyle bir şey düşünmüyorduk. Ama işte üçüncü sırada klanın ortak aradığını gördük. Dedik hani madem ortak arıyorlar bir de değerlendirelim bu fırsatı. Zaten güzel de bir klan. Güzel de bir e, oyuncu katılmış klana. Biz de hemen fırsat gelmişken klana ortak olduk arkadaşlar. Hani bence güzel bir iş yaptık. Çünkü hani e, Zula camiasında tanınıyoruz yavaş yavaş bu tarz klanlarla. Zaten arkadaşlar şimdi şu anda da bir Zula Tuborg meselesi var. Zula Tuborg'dan da bir hala bir hayır yok. Yani daha bir destek destek vesaire gelmedi. Yani e, şu anda Zula indisi bayağı bir azaldı arkadaşlar Zula'yı çeken. Hani benim de amacım artık çekecek içerik bulamadığım için hani biraz klan versus falan çekeriz diye düşünüyorum. Hani bu klanı hem e, sıralamada ilk ikiye sokup klanı biraz daha büyütmek, hem de arkadaşlar benim için de biraz da YouTube'da içerik çıkar diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten YouTube'da içerik bulmakta çok zorlanıyorum arkadaşlar. Nedeni de şu, hani hiçbir içerik yok. Yani o, o yüzden hani içerik bulamadığım için şöyle düşündüm ben de, hani bu klanla beraber videolar çekeriz, karma atarız vesaire. Ben de bunları YouTube'da paylaşırım arkadaşlar. Tabi ister de isterseniz. Umarım güzel olur. Yani bir klan aldık. Hani parasından değil ama inşallah uğraşırız. Daha güzel yerlere getiririz klanı. Oğlum neredesiniz lan, kimse yok.
Ah be lan, bir saat dokunmazlığı var adamın ya. Bu arada arkadaşlar saçlarımı kestim. Nasıl olmuş sizce arkadaşlar ya? Vallahi biraz kamerada biraz kötü duruyor ya. Vallahi yorumlara belirtin bakayım arkadaşlar saçlar nasıl olmuş. Lan biraz komik duruyor kamerada bu arada. Lan sıkamadım. Abi sıkamıyorum, eğim yok ya. Daha şimdi uyandım. Aga yok, ben en iyisi kar kullanayım ya. Leonber sıkamıyorum arkadaşlar. Şimdi gel kardeşim. Gel kardeş. Gel de gel. Gel de gel. Ah be. Lan dur şimdi bir elle kar oynayacağım. Şimdi arkadaşlar bir elle oynayalım, sonra yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım şöyle videoda bir güzel like atarsınız. Kanala abone olmayı unutmayın, sizden ricam. Bu arada arkadaşlar bizimle klan ve atmak isteyen arkadaşlar da varsa yorumlara klanlarının adlarını bırakabilirler veya bir iletişim numarası vesaire. Yavaştan klan V S'lere de başlayacağız bu klandan. Ben biraz da video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Az önce dediğim gibi çok içerik olmadığı için klan V S'ler sarıyor zaten. Ah be. Lan eğim yok ya şu anda hiç. Yeni uyandığım için. İki elle oynayıp videonun sonuna geleceğim. Ya abi adam var ya oraya yemin ederim meskinini kurmuş. Baksana adam birinci ya. Oha. Ulan dur iki ellilik de. İki elle de bu adamı öldük ya. Gel kardeş gel. Ulan adam noskop atıyor. Adam çözmüş ya bu A W P'yi, yemin ediyorum. Bu ne biçim L on bir ya? Zoom sanki yamuk gidiyor gibi. Abi delireceğim ya, dur ya. Son üç el hadi, son üç el. Abi bunun zoom'u yamuk ya.
İki kişi. Üç kişi. İntikam.
Şu an mouse'u bile döndüremiyorum, o derece eğim yok.
Kasap.
Gel kardeş oy bak. Onu güzel vurdum ha bu arada.
Seri katil. Seri katil. Seri katil.
İyi bak biraz konmaya başladık. Devam gelirse bir yirmiye kadar giderim ben. Lan nasıl kaçtı ya o?
Seri katil.
Hadi lan gel.
Seri katil.
Gel kardeş. Oha alt altta kimse yok.
Seri katil.
Ya çok açıkta durdum ya. Tamam hadi son bir oynayacağım, sonra arkadaşlar videonun sonuna gelelim.
İki kişi. Üç kişi.
Gel lan buraya, gel, seni vuracağım. Ah be, neyse bir maçtan çıkalım. Zaten evet, E S C'ye bastığım gibi oyunu atması bir oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.